Ey Yüce Rabbim, bu yeni güne senin huzurunda adım atarak başlıyorum. Sen ki her şeyin sahibi, her anımızı gözetensin. Sabahın bu ilk ışıklarıyla birlikte bize hayat ve sağlık verdin. Bugün de bizlere rahmetinle bir gün nasip et. Ya Rabbi, sabahın bereketiyle bizleri kuşat, adımlarımızı senin izinde atmayı nasip et. Bize sabır, anlayış ve feraset ver. Kalbimizi huzurla doldur, zihnimizi netleştir. Her işimizde senin yardımını hissedelim. Ey Allah'ım, bu sabahın ilk ışıklarıyla birlikte kalbimizde sevgi, umut ve neşe yeşersin. Huzur içinde geçireceğimiz bir gün nasip et. Her zorluğu kolaylaştır. Her engeli aşmayı bizlere sağla. Bize hayırlı işlerde başarılar ver. Yaptığımız her şeyde senin rızanı gözetelim. Ya Rabbi, Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem in duasıyla bizleri şereflendir. Onun gösterdiği yolda ilerlemeyi nasip et. Onun ahlakını, sabrını ve teslimiyetini kalbimize yerleştir. Onun izinden giderek hayatımıza rahmet ve bereket katmamızı sağla. Bugün senin lütfunla geçsin, rızkımız genişlesin. Her adımda senin rahmetini, her anımızda huzurunu hissedelim. İşlerimizde bereket, evimizde mutluluk, kalbimizde sevgi olsun. Ya Rabbi, tüm sıkıntılarımızı al, yerine kolaylık ve huzur ver. Bizi yalnızca dünya değil, ahirette de senin rahmetinle ödüllendir. Her işimizde hayırlı olanı bizlere nasip et. Bizi her türlü kötülükten, şerden, beladan uzak tut. Ey Rabbim, bu sabah bizlere verdiğin her nimete şükürler olsun. Bugün senin lütfunla dolu, bereketli, huzurlu bir gün olsun. Her anımızda senin adını anarak, senin rızanı kazanmak için çabalayalım. Ey Rabbim, bizlere sabır, şükür ve güç ver. Bu sabah senin rahmetinle dolsun. Her adımda huzur ve kolaylık olsun. Günümüzü aydınlat, işimizi kolaylaştır, rızkımızı bereketlendir. Ya Rabbi, kalbimizde sevgiyi, evimizde huzuru, hayatımızda bereketi daim et. Bizi ve tüm sevdiklerimizi hem bu dünyada hem de ahirette bahtiyar kıl. Amin.